Baba ama on, onların değil yok.
Hadi yap bakalım. Ne o elindeki?
Hmm. Sen o.
Oldu mu?
Evet oldu. Ama onun durdurdu mu artık?
Tamam, devam et.
O mu?
Bilmem.
Çalışamıyor. He o.
O mu?
Evet.
Oldu. Tamam, bir tane yaptık.
Şimdi hangisini yapsa?
Şimdi hangisini yapacaksın?
Bak, baksana. Burası ne diyor biliyor musun?
Neymiş?
Bak. Sen bana onu göstersene.
Sen kendin yapacaksın. Hadi bakalım.
O da.
O ne?
Ee, bilmiyorum.
Ee, e. Doğru mu yoksa?
Evet doğru.
Evet.
Şimdi annesini doğru mu?
Bakalım.
Hadi bastırdı mı?
Orası mı?
Evet.
Bakalım. Evet, başardın. İki tane oldu.
Şimdi bir tane daha.
Hadi bakalım.
Buraya doyayım.
Koy bakalım, orası mı? Bu ne, tavşan mı o ya?
Bak. Bak. Burası ne diyor biliyor musun?
Nedir o, tavşan mı? Oluyor mu? Oluyor mu? Evet, başardın.
Şimdi annesi nerede? Oo. Şimdi bakayım burada mı?
Bak bakalım olacak mı? Evet, oluyor yoksa değil mi? Evet, üç tane yaptık.
Şimdi bir tane daha. Bunu nerede doğacağız?
Bilmem.
Hmm.
Aa, orası mı yoksa?
Bir ses duyuyorum.
Gel gel, biz devam edelim.
Bir ses duyuyorum.
Hadi devam edelim.
O nerede nerede?
Bilmem, bulacaksın. Hadi bakalım.
O mu?
Bilmem.
Bakayım orada mı?
Olacak mı?
Orada mı?
Oluyor mu? Olmuyor sanki. O oranın değil sanki.
Hmm.
Değil mi? Ee, ee.
Baksana. İstanbul.
O oranın değil. Değil mi?
Bak.
Benziyor ama değil mi ona? Bir bak bakayım etrafa, bak bakayım. İyice dağıt dağıt bak bak bak.
O mu? O mu?
Bir bak bakayım altlarına bak iyice. İyice bak altlarına. O da değil.
O da mı?
O da büyük geliyor değil mi?
Evet.
Bir bak onların altına bak.
Oraya. Orada bombaydı. Baksana. Nereye beseniyor? Ama
Orası değil. Tamam, diğerlerini yap bakayım. Sonra koyarsın içine.
ama onun yerini bulmam diyor.
Tamam da sonra yaparsın onu.
Ama ama
Bak bakayım içine, belki oradadır. İyice bak altına. Onların altına bak. Aha, aha orada mı? Aha ben gördüm sanki.
dedi.
Ah, o, o mu yoksa?
Tamam.
Bir bak bakayım o mu?
Evet. O.
Bir bak bakayım.
Bakın müthiş mu? Galiba bu efendim. Evet.
Oldu. Bir, iki, üç, dört tane yaptın. Hadi bakalım. Az kaldı. Diğerlerini de yapalım hadi.
Ee, onun ne?
O nerenin? Bir bak bakayım nerenin? Hemen yapar onu benim oğlum, değil mi? Evet. Benim oğlum hemen buldu yerini. Ve taktık. Sadece içi kaldı.
Hangisiymiş?
Hangisi acaba? Bir bak bakalım.
Hmm. O acaba?
O olabilir mi?
Evet, o bir. E,
Ve bu da mı bitti yoksa? Bakalım oldu mu? Evet, bu da bitti. Kaldı kaç tane? Beş tane kaldı.
evet, bir tane.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Hmm.
Evet, o nedir? Ayıcık. Ayıcığın yerini buldu.
Ada,
Kahraman ayıcının yerini buldu.
ada saya di burada de.
Arkadaşlar şimdi kahraman ayıcığın yerini buldu ve içine koyacak arkadaşlar.
Hı?
Ve bunu da mı başardı yoksa? Evet. Evet arkadaşlar.
Ada,
Kahraman başardı. Dört tane kaldı. Bakalım başarabilecek mi?
ada satu tane daha.
Evet arkadaşlar, dört tane kaldı.
Hmm.
Bakalım yapabilecek mi?
O fiş yerine burada mı?
Aha, filin yerini bulacak mı acaba kahraman?
Oğlum.
Bulmuş bile arkadaşlar. Hop. İçi kaldı. Acaba içini bulabilecek mi arkadaşlar? Buldun mu?
Sen ay ay sen değil. Oğlum.
Üçgen mi? Evet. Ve kahraman bunu da yaptı.
Ay yanlış da oldu arkadaşlar.
Oldu. Arkadaşlar yanlışlıkla olmuş.
Evet.
Ve kaç tane kaldı?
Evet. Arkadaşlar bir tane kaldı.
Üç tane kaldı değil mi şu anda?
Arkadaşlar üç tane kaldı.
Evet, üç tane kaldı arkadaşlar. Şimdi bakalım. O elindeki ne acaba?
Bak.
Ne bu?
Bu da what what?
<laughs>
<laughs> Nasıl yapar?
Ördekler nasıl yapar? Evet, bunu da başardı arkadaşlar. Şimdi içini de koyacak. Kahraman bunları tek başına yapabiliyor. Kimse söylemeden hepsini tek başına yapabiliyor kahraman arkadaşlar. Şimdi iki tane kaldı arkadaşlar, değil mi?
Ama bu iki tane.
Orada yok. Onlar yok. Sadece şu iki tane kaldı.
Arkadaşlar şu iki tane kaldı.
Evet.
Onu da arkadaşlar şimdi.
Şimdi bunu koyuyoruz. Bu iki parça galiba, değil mi? Ve bunu da yapıyor. Kahraman hepsini biliyor. Bakalım. Evet. Çok güzel.
Elime de ciddi ay.
İçine düştü ayağı. Gördünüz arkadaşlar. Ve evet. Bir parça daha buldu. Ve bunu da başarabilecek mi? Evet. Kaç tane kaldı? Bir tane kaldı.
Evet.
Ve şimdi kahraman son bir taneyi de koyuyor ve kazanacak birazdan. Hop. Kazandı. Bir alkış.
Hadi bir daha.
Alkış. Şimdi bir daha yapacağız, tamam mı?
Arkadaşlar bir daha yaptı.
Tamam. Hadi bir bay bay yap bakayım bir. Bir bay bay.
Bye bye.
Bu kameraya bir el salla bakayım oğlum. Hadi bakalım.
Bir daha yaptı arkadaşlar.
Tamam. Birazdan bir daha yapacağız. Bir el salla istersen buraya. Dön bana. Bay bay.
Bye bye.